Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizinle birlikte RALLY FURY çekeceğim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü uzun süredir video atmıyorum. <clears throat> Sıfırdan bir hesap açtım arkadaşlar. Ben bu oyunda çok da önceden tecrübeliydim. Bu bölüm arkadaşlar RALLY Fury'nin başlangıç sadece oyunu tanıtma bölümü olacak. Sonra ilerleyen zamanlarda arkadaşlar oyunu yavaş yavaş öğrete öğrete oynayacağım sizinle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Altan diye bir araba bu. Burada arkadaşlar teker dükkanı var. Tekerimi bedavaya kaliteli yaptım arkadaşlar. Burada tekerlerimizi seçebiliriz. Kar için, üstün yer için standart paket. Burada arkadaşlar araçlarımız var böyle. Bu kadar araç var arkadaşlar. Diğerleri de bunların modifiyelenmişleri arkadaşlar. Çünkü bu oyunda modifiye kendimiz yapamıyoruz. Sona kadar araçlar var arkadaşlar. Ben bu oyunu çok önceden de bitirmiştim ama bu arabayı alamamıştım. Yani almamıştım. Beğenmedim arkadaşlar bu arabayı. Şöyle arkadaşlar girelim. Direkt parayla paramız kalmadı direkt. Direkt dokundum ya arkadaşlar. Motoru fullledim ama paramız kalmadı. 15 R'miz var arkadaşlar. Böyle bakalım. Sizin için arkadaşlar 15 R'yi bir harcayalım diyorum. Şunların rengi tam ön tekerlek için. Bunlar pahalıymış arkadaşlar. Bunları yapamayacağız. Şu ne kadarmış? Bu 30'muş ya. Bu 15. Kırmızı yapalım arkadaşlar. Tamam. Kırmızı olsun arkadaşlar. İyi, yarışalım arkadaşlar. İyi, hemen yarışa tıklıyorum. Yarış. Şunu alalım. Tak. Başlayalım arkadaşlar. Oyunu ücretsiz ne gelirse arkadaşlar alın. Çünkü her oyundaki ücretsiz şeyler önemlidir. Ya, bunların hepsini yeneceğim biraz sonra arkadaşlar. Bu oyunda en sevdiğim şey bu turboya bastığımız arkadaşlar. Kendi elimize gitmem, yani kendimiz dokunmaya gerek yok. Basılı tutmuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, zil butonunu tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu kanalı arkadaşlar ben meslek olarak açmadım aslında. Eğlence olsun diye. Hobi arkadaşlar. Herkesin bir hobisi olması lazım. Benim de hobim bu. YouTuber ol. İnşallah güzel bir YouTuber olurum arkadaşlar. Ama hobi olarak yapacağım yani. Kendi öz mesleğim değil.
Ve arkadaşlar RALLY Fury 2'nin gelmesini istiyorsanız bu bölüme tam 5 like atmanız lazım arkadaşlar. Ama bu sefer önceki bölümler gibi 5 like atmadan direkt çekmeyeceğim arkadaşlar. Direkt 5 like atarsanız çekeceğim arkadaşlar. Atmazsanız çekmeyeceğim. Yorumlarda arkadaşlar hangi mobil oyunu çekmemi istiyorsanız onu yazın. Ark'ı çekmedim çünkü arkadaşlar istediğim like gelmedi. Ark arkadaşlar şey bir oyun değil. Nedir? Bir an hemen çekilecek bir oyun değil arkadaşlar. Ark'ı çünkü başladım. Yeni seriyi de aslında hazırladım. Duruyor köşede. Hiç oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir an gelir siz abone olursunuz ve yani like atarsınız, abone sayısı artar. O zaman bir anda çekerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yarışı kazandık. Şöyle drift atarak bitirelim. Kazandık arkadaşlar. Oyuncu diyor. Adımızı değiştirsek mi acaba diyorum da yok, değiştirmeyeyim, uğraşmak istemedim. Ana menü. Hemen gidelim arkadaşlar ana menümüze. 10.000 liramız olmuş. 10.000 para. Araba mı alsak arkadaşlar? Bu arabayı gözüme keserim. Alalım arkadaşlar. Şöyle bir alma ekranı var. Aldık. Bu arabanın boyasıyla falan uğraşmayacağım. Burada arkadaşlar motorunu geliştirelim. Benim bildiğim arkadaşlar bu araba toprak yolda iyi gidiyor. Yani düşünceme göre. Şurada bir antrenman yapalım arkadaşlar harita açılması için. Ve arkadaşlar para katlayıcımız var 15 dakika boyunca. Bu video boyunca işte onu kullanırız. Büyük ihtimalle videoda biter de. İyi. Arkadaşlar karanlık yol, o yüzden lambalar açık galiba. Arabaya el freniyle drift yapmak güzel olur ya. Zaten normal frenle yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü oyunlarda frenle bastığınızda arkadaşlar geri gidiyor. Çünkü vites olmuyor. Nedense hiçbir oyuna vites koymuyorlar ama vites arkadaşlar çok iyi olurdu. Zor olurdu yarışta. Ne kadar arkadaşlar zor olursa yarış o kadar daha keyifli çıkar. Mesela 10 saniyelik yolu 10 dakikada geçsek mesela ya da 10 dakikalık yolu 20 dakikada 30 dakikada geçsek daha rahat olur. Daha eğlenceli olur. Eğlenceli çıkar arkadaşlar. Keşke kısa yoldan gitseydim ama böyle çarpıyormuş. Bu arada hiç yani oynadım ama şey değilim arkadaşlar, hakim değilim yani. Bir kere oynadım, hemen bitirdim, çıktım buradan. Hiç yani tekrar gelmedim, girmedim. O yüzden hiç uğraşmak istemedim arkadaşlar.
Şu an 100 olarak atladım arkadaşlar. Haritada sağ üst köşede harita var arkadaşlar. Bence bu sefer alt şeritten gideceğim. Toprak yoldan, çünkü daha önce toprak yolda izlemiştim. Ama hızlı alamadım. Arkadaşlar bu oyunda drift attığınızda ya da şey yaptığınızda, yani güzel bir drift olursa ya da yüksek bir yerden böyle atladığınızda, daha demin atladığım gibi arkadaşlar, o zaman size turbo veriyor. Turbo şarjı veriyor yani. Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar facecam'le video atmamı istiyorsanız abone olabilirsiniz. 50 abonede arkadaşlar facecam'li video çekmeye başlayacağım. Büyük ihtimal arkadaşlar ben bu Real Fury bölümünü attığımda yeni bir Real Fury bölümü gelecek. Yani hemen ardından gelebilir. Çünkü arkadaşlar ben uzun süredir video atmıyorum ve içimde şu an çok fazla video atmak geliyor. Ve arkadaşlar bir yandan da video toplayacağım çünkü şu aralar sınav haftası bitti ve ben okulu bırakmıştım arkadaşlar. İşe gidiyorum, çalışıyorum yani. O yüzden arkadaşlar her okul, ya işten geldiğim zamanlarda atmam gerekiyor video çekemeyeceğim için. Hafta sonları çekerim büyük ihtimal arkadaşlar. Ama hafta içi çekemem. Yani bazen belki çekerim tatilim olursa. Yani olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü arkadaşlar uzun süredir sınavlar var diye işi çok boşladım. Daha da boşlayamam. Arkadaşlar buradan dönmenin daha bir kolay yolu yanınızdaki adama çarpın. Öyle bir tüyo vereyim size. Gerçek hayatta yapmayın arkadaşlar. Ama oyunda bunların hepsini yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu hain arkadaş geçti, bu da geçti. Ama merak etmeyin, onlar benden uzaklaşamaz. Onları ben yakalarım biraz sonra. Bunları asla yenilmem arkadaşlar ben. Bu önümdekine bir faul yapalım. Aslında faul sayılmıyor. Alnımın teriyle arkadaşlar onu taktırıyorum oraya, düşüyor. Yani dönüyor. Takla atıyor. Ne yapıyorsa yapıyor işte. Bu arkadaşlar bu yolda eleyeceğim. Demiştim bu yolda eleyeceğim diye. Benim önüme geçemezsiniz arkadaşlar. Siz de geçerseniz siz de geçerim arkadaşlar. Burada çarptım. Dengesini bozdum arkadaşlar. Çok güzel gidiyordu adam. Adamın oyununu bozdum ve farkı da açtım arkadaşlar. Sağ üst köşede haritadan gördüğünüz gibi. Şöyle bir drift atalım yine.
Paramızı alalım arkadaşlar. Cash on the table, çekilelim hemen. Bakalım. Paramız olmuş. Ben bu arabayı arkadaşlar biraz ve paramız kalmadı. Hemen bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arabalar çok para canlısı değil arkadaşlar. Çok yiyorlar. Şöyle yapmışken de arka tekerlerimizi arkadaşlar hemen boyayalım. Sevdim ben teker boyama işlemlerini. Bu ne? Bana eski tekerimi verdin. Neymiş benim eski tekerim? Buymuş arkadaşlar eski teker. Evet. Arkadaşlar çok güzel oldu. Evet, mis gibi. İyi, aracımız mis gibi oldu arkadaşlar. Kırmızı. Komple kırmızı. Şimdi hemen yarış yapalım. Burada max yüksek tren bir şeyler var arkadaşlar. Turbo şarj mıknatıs. Aa arkadaşlar biraz sonra bak buradan birinci olursam arkadaşlar alacağım şeyle işte nedir onunla şey alayım arkadaşlar. Mıknatıs alayım da en azından arkadaşlar şarjörü illa üstüne gitmeme gerek olmaz. Direkt çeker. Yani arkadaşlar mesela şunun yanından geçtim diyelim ama o yine de bana gelecek. Ama ben yine de geçmeyeyim, gitmeyeyim yanından. Arkadaşlar şu an çarpıyorum. Çok sıkıntı değil. Ama adamlarda fark değil. Aramızı açmamız lazım. Bakın arkadaşlar bu geçti. Ama olacaklardan haberdar değil. Ben daha deminki adamları da indirdim kardeşim. Seni mi indiremeyeceğim? Demiştim seni mi indiremeyeceğim diye de enkaz dedi arkadaşlar. Kaza yaptım. Arkadaki de bana çarptı. Şu öndeki de arkadaşlar hızlı gidiyor. Biraz sonra onu da indireceğim. Ayar etti beni. Daha deminki araba değil mi arkadaşlar? Daha deminki. Bence çok benziyor. Bu yarışta arkadaşlar bizim son yarışımız olsun bu bölümdeki. Çok çok yarıştık çünkü. Bölüm uzayacak yoksa. Aa, beni yaptı bu sefer de. Sen işte. Gülmeyin komşunuza gelir başınıza derlerdi ya. Adam da güldük komşumuza geldi başımıza yaptı.
Ben o adamı yakalarım arkadaşlar. Bana yaptıklarını çektireceğim sana. Seni geçtim. Şu arkadaşlar adamlara çarpmakla uğraşamam çünkü çarpınca yavaşlıyoruz. Bakın arkadaşlar aramı mesela şu an çok güzel açtım. Yarış da bitiyor. Adamlar istese de yetişemez. Mesela ben orada çarpsaydım arkadaşlar adamı düşürmeye çalışsaydım döndürmeye. Şu an birinci olurdum ama arayı çok açamazdım. Şöyle geçelim. Gelelim arkadaşlar videomuzun sonuna. Size öğretmeye çalıştım. Bence arkadaşlar çok güzel bir oyun. Bakın arabamı da fullledim zaten. Bence çok güzel bir oyun. Eğer oyunun ikincisini istiyorsanız, bölümün ikincisini yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama istemiyorsanız şey yapmam arkadaşlar. Yani bundan çok zorlamam. Tekrar bu arada Minecraft bölümleri gelecek arkadaşlar. Clash Royale çok sevmediniz galiba. Çünkü çok izlenmedi. Çok şey yapılmadı. Like atılmadı. O yüzden onları atmayabilirim arkadaşlar. Clash Royale serisini bitirebilirim. Ama belli olmaz arkadaşlar. Belki arka başlarım. Yani like güzel gelirse. Bu bölüm arkadaşlar 5 like gelirse dediğim gibi videonun başında şey yaparım arkadaşlar. RALLY Fury 2 atarım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. <clears throat> Ve <clears throat> bye bye.